Açık yer de var sağ üst tarafta camlar açık.
Camları açıyor üşüsünler diye. Ben 70 yaşındayım.
Şuraya da kat. Şurada it gibi bekliyorlar. Gece silah sıkıyorlar burada.
Sıkıyorlar yani burada Dördüncü kattaki camları kim açık?
Sıkarsak kötü sıkarız yani. Yani hepsi kendileri sıkacak değil. Bir günde biz sıkarsak kötü sıkarız.
İşte benim.
Kanatla andırıyor. Tamam bak o.
Burayı Talas Belediyesi 8 parseli bir ada içinde topladı. Bu 8 parselin içinde 24 tane bina var, 260 tane daire var. Biz de bu kadar büyük projenin içerisinden herhangi bir firmanın yalnız başına çıkamayacağını belediyeye defalarca söylememize rağmen belediye bu işlere karışmadı. Biz de diyoruz ki eğer karışmıyorsan sen burayı dörde böl, biz kendimiz yaptıralım. Burası 260 daire aile oturuyor. 260 dairede firma kendisine yapacak 520 daire. 520 daireyi bu firmanın yapacağına inanmadığımız için bütün zorluğumuzla çalışıyoruz evlerimizi yıktırmayıp mağdur olmamak için. Fakat firma etik olmayan şekilde binalarımızdan karot aldırdı, binalarımızı çürük çıkarttı. Şimdi tek tek hepimizin evine binaları boşaltın diye kağıt geliyor. Biz örneğin şu Funda sitesinde 40 dairenin 30 dairesi biz bu işe karşı olduğumuz halde zorla çıkarttırmak istiyorlar bizi, evimizi yıkmak istiyorlar. Burada oturanların %70'i emekli, mağdur, hasta insanlar, hakkını savunamayacak insanlar. Bunu bütün Türkiye'ye duyuruyorum. Bizi bu zaaftan, bu şeyden kurtarsınlar. Bizi evlerden çıkarmak için bazı evlerden vekalet aldıkları evlerin camlarını açarak altında ve üstünde oturan vatandaşları mağdur ediyorlar. Günahtır, yazıktır. Kış gününde bu vatandaş nereye gidecek? Sonra ben burayı diyor 3 yılda bitireceğim diyor. 3 yıl 18 ayını devlet ödüyor. Diğer kalan zamanı 2000 lira maaş alan emekli insan nasıl ödeyecek, nasıl karşılayacak? Bunları düşünmeden hareket ediyorlar. Biz bu sesimizi herkese duyurmak istiyoruz. Bizimle ilgilensinler, biz evlerimizi yıktırmak istemiyoruz, güvenmiyoruz, itimat etmiyoruz. Bu firmanın yapacağına güvenmiyoruz. Talas'ta bir sürü örneği var bunun. Yıkılıp da yapılmayan bir sürü evler vardır. Günahtır, yazıktır. Aynı duruma biz de düşmek istemiyoruz. Çünkü hazırladıkları proje Talas'ın en büyük projesidir. Ben firmayı kötülemek için söylemiyorum. Herhangi bir firmada olsa tek başına bu projenin içinden çıkamayacaktır.